Şimdi Bayrampaşa cezaevinin fotoğraflarını bulun 2001 yılında. Oradaki yangınları, kendi kendilerini yakanları, bunlar hep örgüt diliyle konuşmanın sonucunda olan şeyler. Şimdi de aynı şeyler olsa 265 binin içerisinde 235 bin şey var. Bunların içerisinde de daha değişik şeyler, onları da ayıklayacaksınız. Yani ben 5 tane grubu saydım. Bunlar affedilmesi mümkün değil. Ama geri kalanlar üzerinde acaba düşünülebilir mi? Bunu düşündüğünüz takdirde bazı adımlar atmak lazım. Efendim atmazsanız birileri bir adım attığında da onunla Türkiye meşgul olur. O zaman ne yapacaksınız? Bir tedbir alacaksınız, cezaevini ya düzenleyeceksin. Süratle bu şeyleri içeriden gelen bilgiler çerçevesinde söylüyorum. Ziyaret ediyor yakınları. Diyorlar ki Sayın Genel Başkanım, sıkışıklıktan 3 kişi bir yatakta yatıyor. 8 saat. İkinci 8 saatte bir başka 3 kişi. Üçüncü 8 saatte bir başka 3 kişi. Şimdi böyle bir cezaevi hayatında şu şöyle olacak, bu böyle olacak deyip de bir tanesi bir battaniye yaksa, bir tanesi bir ranzayı kırsa, bir tanesi iki tane gardiyanı tutuklu alsa, bu da hepimizden fazla, şu telefonlardan fazla orada iletişim var. Yani şimdi cezaevinde telefon kullanıyorlar mı, kullanmıyorlar onu bilmiyorum. Ama iletişim ağı açısından cezaevinde sanki eski güvercinler <laughs> uçuyormuş gibi birden uçar. Sen bak bakalım ya, 20 tane Bayrampaşa'da başlayan, efendim Ankara Ulucanlar'da başlayan bir olay 20 tane cezaevine birden yayıldı. Bunu lütfen incelemek lazım. Bunlardan uyararak yola çıkıyoruz. Ama 33 milletvekilimiz vardı. Şimdi 22 tanesi. Mecliste kapandı. Başka bir çare bulmak lazım.
Efendim bugün
Seçim beyannamesinde de olacak mı efendim af meselesi? Seçim beyannamesine girecek mi af meselesi?
Biz seçim beyannamesinden ziyade şeyi açıklıyoruz.
Kamuoyunda.
Yani çünkü parti olarak mecliste temsil edildiğimiz vakit yapabileceklerimizi öyle bir şeyde zannediyorum afla ilgili olarak da bir tasarı, çok yönlü bir tasarı verebiliriz. Buna benzer konular verebiliriz. Ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi hayata geçtiği takdirde bunu yapacak olan unsurlar çok daha farklı olabilir.
Efendim bugün de bir ziyaretiniz oldu.
Evet.
Yani orada nasıl bir tablo vardı? Hani o görüşmeden ne yansıtabilirsiniz?
Yani cezaevlerindeki havaya ilişkin de orada
Cezaevlerinde durum.
efendim.
Ben hastaneyi ziyaret ettim.
sohbetiniz söz konusu oldu mu?
Uzun yıllar cezaevinde bulunan bir arkadaşımız Hastalandığı için Kırıkkale Yüksek İhtisas Hastanesi'ne alınmış. Onu duyar duymaz ziyaretine gittim. Tabii cezaevinin değişik cezaevlerinde ağır şartlarda mahkumiyet hayatı olan bir şahsiyet. Hastalığını ciddiye almak ve gerekli tedbirleri geliştirmek lazım. Oradan doktor arkadaşlardan aldığım bilgiye göre elden gelen gayret gösteriliyor. Ama hastalığı ciddi olduğu ifade ediliyor. Onu da dikkate almak lazım.
Efendim, hem af konusunda Çakıcı'yı gündeme getirmeniz hem de bugün ziyaret etmeniz aslında bir yandan da çok tartışıldı. Yani işlediği suçlar bakımından çok da eleştirildi. Bu eleştirilere nasıl bakıyorsunuz?
Selahattin Demirtaş'ın bir kadar suçlu değil canım. 5 tane siyasi parti kuyruk oldu orada. Dışarıya çıkarmak için gayret gösteriyor. Yani onlar tartışılmıyor da Alaaddin Bey niye tartışılıyor? Biz Alaaddin Bey'le beraber kader kurbanlarını da tartışmaya çalışıyoruz. Yani buna dikkat etmek lazım. Yoksa diğerlerinin işte bugün gazetelerde var. Alaaddin Bey'in bir yönüyle vatan millet içinde verdiği mücadeleler var. Bunu bilen bilir. Devleti yönetenler de bilir. Başkaları da bilir. Şimdi devlete ihanet edenleri adaylık için cezaevinden alacaksın. Rahatsızlığı üzerinde önemli sıkıntılar çekmeye başlamış olan bir şahsı cezaevinde mahkum tutacaksın. Bunu da hiç dikkate almadan mafya diyeceksin, bilmem ne diyeceksin. Nerede diğer mafyalar? Yani o konular üzerinde samimi ve dürüst olmak lazım.